Frida Kahlo şöyle diyor: "Bir gün oğlum olursa ona ilk öğreteceğim şey, gönül almak için çabalamanın erkekliğinden hiçbir şey götürmeyeceği olacak." İnsan olmanın en temel özelliklerinden biri hatalarını kabul etmek ve bunları telafi etmeye çalışmaktır. Gönül almak bir zayıflık ya da eksiklik değil, aksine olgunluğun ve sorumluluğun bir göstergesidir. Bir insanın karşısındakine değer verdiğini göstermesi, bir ilişkiyi güçlendiren en önemli adımlardan biridir. Bu, sadece bir özürden ya da bir sözcükten ibaret değildir. Aynı zamanda empati kurmayı, karşısındakini anlamayı ve samimi bir şekilde telafi etmeyi içerir. O zaman çocuklarımıza şunu anlatabiliriz: Gönül almak, insanlıktan, sevgiden ve saygıdan bir parçadır. Erkeklik, başkalarını ezmek ya da hatalarından kaçmakla değil, insan olmanın gerektirdiği bu sorumlulukları üstlenmekle büyür.